Hepinize merhabalar. Ben Burak. Akıllı Sucuklar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı videosu çekeceğiz. Ürünümüzün ismi R36S Game Console. Hadi gelin geçelim ürünümüzü inceleme. Evet. Ürünümüzün ismi dediğim gibi Game Console. Bu arada yani kutuyu baya güzel yapmışlar, tasarımı falan baya iyi. Burada özellikleri falan yazıyor. Burada renkleri var. Gördüğünüz gibi burada da uyarıları veriyor. İşte RAM'ini falan söylüyor. Burada da kontrolleri var. Şöyle bu şekilde. Şimdi bir kutuyu açalım şöyle. Evet, burada devasa bir şekilde sizi karşılıyor. Şimdi bunu biz bir çıkartalım. Tabii buna ayrıca bir bakacağız. Şimdi çok kaliteli bir şarj aleti, ayrıca bayağı uzun bir şarj aleti var. Yeterli. Burada bir kullanım kılavuzumuz var. Bu şekilde. Burada da bir ekran koruyucumuz var. Normalde içinden iki tane çıkıyor. Ama ben bir tanesini takmıştım önceden. Şimdi ürünümüzü açalım bir. Evet, ürünümüz bu şekilde, iki tane analog joystick var. Bir tane gamepad var. Bu şekilde. Bu arada tuşları bayağı kaliteli hissettiriyor. Hani pazardan almışsın falan, bakkaldan aldığın şeyler gibi değil. Bayağı kaliteli hissettiriyor. İnternette satılan suplardan çok farkı var. 3,5 inç ekran sahip, bayağı büyük zaten. Ekrana, kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Altta bir şarjör bölümünüz var. Bir tane kulaklık takabiliyorsunuz buradan. Burası da OTG girişi. Tabi arka tarafında bu şekilde L1, L2, R1 ve R2 var. Tuşlar. Burada da bataryamız var. Diyelim bataryanız bozuldu. Buradan değiştirebilirsiniz. Bu tarafında TFOS1, yani ikinci bir hafıza kartı takmak istiyorsanız buradan takabiliyorsunuz. Burada tuşlarımız var. Buradan ses açıp kapatabiliyoruz. Üst tarafında bir şey yok. Ya, bu tarafında reset tuşu var. Bir de güç butonu var. <clears throat> Burada da şöyle hafıza kartımız var. Oyunlar bunun içinde. Şu şekilde <clears throat> açıyoruz.
Evet, bu arada kamera yansıyor mu bilmiyorum. Renkler çok net yani. Bayağı net. Şurada da güzel bir hoparlörümüz var burada. Açılıyor. Şu şekilde sesini kapatayım ben. Bu arada şarkıları aşırı iyi. Şu an PlayStation deyince heyecanlanacaksınız. Ama PlayStation 1'in oyunları var. Bu şekilde. Bu arada en şaşırdığım şey içinde 15.045 oyun var. Şuncacık bir cihaz yani. Burada tüm oyunlar var. Buradan isterseniz oyunlarınızı favoriye ekleyebiliyorsunuz. Ve ayrıca içinde GTA Vice City var. Evet. Şimdi oyunlarımızı bir deneyelim. Evet, oyunumuz açıldı. Bu şekilde bu cihazın içinde GTA Vice City oynayabiliyorsunuz. Ama şunu söylemeliyim. Hafif bir kasma var farkındaysanız. Hafif bir kasma var. Araba sürünce kasması artacak mı bir bakalım. Şöyle, evet, hafif bir artıyor. Fakat bu şey ayarları yapılmış hali. Ayarlarını nereden yapacaksınız birazdan göstereceğim. Gördüğünüz gibi arada böyle biraz takılıyor. Ya ama yani şuncacık cihazın içinde bunu oynayabilmeniz bize bile güzel bir şey yani. Şöyle atla arabadan. Oyundan çıkmak istediğinizde Start ve Select butonlarına aynı anda iki kez basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıktı şu an. İçindeki emülatörleri söyleyeceğim. All Games var. Favorites var. Sonra Capcom 1 var. Capcom 2, Capcom 3, MAME var. PC Engine var. Family Computer, Super Famicom var. Nintendo var. Super Nintendo var. Nintendo 64 var. Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance, Nintendo DS, Mega Drive, Dreamcast. Bak Dreamcast bile var yani. Game Gear, Neo Geo, PlayStation, PSP. Yani bayağı bir emülatör var. Şimdi daha az kasması için ayarını göstereceğim size. Şu şekilde açıyoruz. Burada sistem ayarları var.
Burada sistem ayarlarından frontend geliştirici ayarları var. Buna A'ya basıp tıklıyorsunuz. Burada video RAM limiti var. Bunu 1000 megabayta çekiyorsunuz ve artık daha az kasmaya başlıyor. Açıkçası fiyatına değer mi? Fiyatı 1200 lira. Değer mi? Bence değer. Çünkü mesela diyelim metroda bir yere gidiyorsun. Canın sıkıldı. Cebinden al, oyna, geri koy. Baya mükemmel bence. Fiyatına değer. Bu şekilde bir oyun konsolu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler ve izlediğiniz için de teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.